Eyvah, kırıldı. Çekil, ben yardım edeceğim. Hayır sen çekil. Çekil dedim. Hayır sen çekil.
Çocuklar kavga etmeyin. Bana ikiniz de yardım edeceksiniz. Anahtar, sen burayı çevir. Sen de burayı sıkıştır tornavida. İşte tamir bitti. Sanırım bir ziyaretçim var. Hemen gidip bakmalıyım. İşte tulumum. İşte şimdi hazırım. Geldim geldim.
Ben arayacağım. Hayır ben arayacağım. Ben dedim. Hayır ben.
Hey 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 hey, sakin olun bakalım. Buldozer, vinç, sorun nedir?
Ben anlatacağım. Hayır ben anlatırım. Sana ben anlatacağım dedim. Ben anlatırım dedim.
Yeter artık. Lütfen sadece biriniz konuşsun. Buldozer, sen anlat.
Biz bir futbol sahası yapıyorduk. Ben kale getirdim. Yaşasın! Yaşasın! Yeri hazırlayın, halıyı getireceğim. Tamam. Halıyı indiriyorum. Sana yardım edeyim. Ben halıyı sererim.
Ben de kaleyi yerine koyayım. Hey, kaleyi ben yerleştireceğim. Hayır ben. Hayır ben. Buldozer bana engel olma. Çekil şuradan. Sen bana engel olma. Kepçemi bırak. Sen de o zaman kancamı bırak. Düğüm oldu. Sanırım bize kimin yardımcı olabileceğini biliyorum.
Tornavida, anahtar. Gördünüz mü kavga ederseniz başınıza neler gelebilir?
Ee, evet, gördük.
İnsanlar ve tamir aletleri konuşa konuşa anlaşırlar. <laughs> Tamir etmeme yardım edecek misiniz?
Evet, tabii ki edeceğiz. Ben zinciri çekeyim. Ben de kancayı çıkartayım. Hoppa. Yardım et tornavida. O ağırmış. Eh, yaşasın. Teşekkürler tamir aletleri. Bir şey değil. Çok kolaydı.
Vinç, buldozerle barışmak istemez misin?
Affedersin buldozer. Sen de beni affet Vinç.
Biliyor musunuz? Siz çok iyi bir ikilisiniz. Vinç kaldırır, buldozerse düzeltir.
<gasps> Çok haklısın Okan. Hadi bir an önce gidelim. Bekleyin. Benzin almayı unuttunuz. Sıradaki. Hoşça kalın. Yine bekleriz. Her şey için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Güle güle.
Hoşça kalın. <laughs> Ee çocuklar, bir daha kavga edecek misiniz bakalım?
Hayır. Bir daha hiç kavga etmeyeceğiz. Birbirimizi hiç üzmeyeceğiz Okan. Asla kavga etmeyeceğiz. Bir daha tartışmayacağız bile. Hiçbir söz bile söylemeyeceğiz.
Tamam tamam, ben sizi anladım. <laughs> Güle güle.
Buldozer, şimdi senin sıran. İyi iş çıkardık. Tam bir takım çalışması oldu. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.